Engin, çıktılar mı?
Çıktılar.
Doğrulatalım bakalım, ben dışarı.
Bitti mi?
Vallahi baban akşamcı çıktı. Yani tanık anlatımları doğruysa bitti.
Ee, kısa geç. Ceylin.
Olay yeri tutanağı geldi mi?
Gel savcım.
Hazırla onu bana.
Baş üstüne.
Abi Ozan yurt dışına kaçıyor. G B T'de çıkınca bunu ifadeye almışlar. Ben o gece karımlaydım, kimseyi görmedim, İnci'yi falan görmedim diye ifade vermiş. Bastı gidiyor yani.
Gerekçesiz gözaltına almak sorun olur.
Gerekçemiz var aslında da. Yani İnci'den çıkan koku karı kocaya ait. Ama işte yasa dışı delil. Pars'ın da haberi yok.
Bir ihbar falan olsaydı anında alırdık.
İhbar?
Yani şöyle ankesörlü telefondan kimliği belirsiz bir şahıs arasa, Ozan'ın şüphesini arttırsa. Anladın sen ya?
Neydi şimdi bu?
E abi sen ihbar deyince ben de hani böyle kâr zarar hesabını yapınca yoksa kaçacak adam abi ne yapayım ya?
Sus bence.
Abi sen ihbar dedin ya. İhbar deyince benim aklıma geldi.
İlk aklıma gelen şeyi söyledim Eren. Allah Allah.
Ne oluyor?
Sessiz, Ozan'la karısı burada.
E, ihbar ettik ya.
Bizi tanırlarsa ne olur biliyorsun değil mi? Evlerine gittiğimiz, gittiğim anlaşılır.
Onu peşime düşmeden düşünecektin.
Nereye gittiğini bilmiyordum Ceylin. Pars anlarsa dosyaya gizlilik kararı aldırır, bana da ihtar. Hadi yürü, çıkıyoruz emniyetten.
Hayatta olmaz. Sorgularını izleyeceğim. Görmedin mi ya geceliği? Kan vardı üstünde. Hem belki onlar yaptı.
Ceylin deli etme adamı. Gittin yaptın sahte ihbarını, yakalattın, işin bitti. Pars burada, Eren de başlarında. Hadi.
Hayır diyorum, hayır.
Sonra okursun ifadelerini. Adam benimle konuşmaya kalktı. Seni eskaza görse ne olur, her şey ortaya çıkar. Hadi.
Umurumda mı sanıyorsun sen ya? Buraya kadar gelmişken gidip sorgularını izle.
Peki. Tamam peki. Buradayız, gitmiyoruz.
Ne yapıyorsun ya? Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Tamam. Bitmiştir. Dikkatli olacağım, söz. Ya çekil ya çekil. Duvar oldun resmen, çık. Tuvalete gideceğim, tuvalete.
Ilgaz? Bu ne ya?
Savcım kapattı beni buraya.
Hı.
Ne yaptınız?
Bitti.
Ee?
Ee? Çınar'ın artık konuşması gerek yoksa yanacak. Sustukça batıyor, haberi yok. Senin içine bir şüphe düştü yine. Değil mi?
Kusura bakma.
Çınar'ın kan testi sonuçları çıktı. Negatif. Hiçbir şey kullanmıyor.
Satıyor işte. Nasıl iş bu ya? Nasıl yapar?
Yani ya konuşmadı, şimdi daha iyi anlaşılıyor tabii korkusundan. Vereceği her detay onu cinayetten aklar ama dışarıya çıktığında yakar. Uyuşturucu örgüt. Hiç acımaz.
Onun içinden o korkuyu çekip almazsam susmaya devam edecek.
Ben bir mola istiyorum. Biraz düşünmem gerek.
Ceylin. Bak biliyorum içine kuşku düştü. Ama Çınar'a son bir şans ver. Gidelim konuşalım, nasıl bir dağın altında kalmak üzere olduğunu anlatalım. Bak konuşmazsa sana söz veriyorum. Başka bir avukat bulacağım.
Engin biz gidiyoruz.
Dursanız biraz oyalansanız. Şimdi babamlar yeni çıktı. Zafer amca da gitmemiş, burada kalmış.
Dosya inceleme talebinde bulun. Babamla Osman'ın ifadesinin fotoğrafını çek ama sakın yakalanma. Dikkat et.
Tamam.
Ben bir yüzümü yıkayacağım. Beynin empati merkeziyle esnemeyi tetikleyen bölge çok yakınmış. Biliyor muydun? Kurama göre empati duyan karşısındaki esnediğinde esner. Empati duymayan da esnemez.
Karışık. Tutarsız bir iddia bu. İspatlanmamış. Hiçbir geçerliliği yok biliyorsun değil mi?
Ay bak uykumu getirdin resmen. Çınar esnedi. Bana İnci çok acı çekmiş mi diye sordu. Çınar yani.
Bence aralarında böyle duygusal bir bağ var. Vardı.
Ozan Hoca'nın yerini söyledi sana sonra değil mi?
Evet.
Bize yardım etmek istiyor. O yapmadı Ceylin. İnanmaktan vazgeçme. Efendim hala.
Ilgaz oğlum. Bir oğlan geldi. Çınar'ın arkadaşıymış. Kitabım onda kaldı. İçeri girip alabilir miyim diyor. Baban da yok.
Nerede bu oğlan?
E, kapıda şimdi. Ben içeri geçtim, seni arıyorum.
Hala Ilgaz köşeye dönmüş geliyor, ona sordu. Hemen de kapıyı kapat.
D- tamam oğlum. E, Ilgaz varmak üzereymiş. Sokağa döndüm. Beklesin, gelince ben vereyim dedi.
Ne oldu hala?
Kaçarak döndü gitti bu oğlan.
Hala kapıyı kilitle hemen, ben gelinceye kadar da kimseye açmayın.
T- Tamam oğlum.
Defne nerede, evde mi?
E, evde evde odasında.
Tamam bekleyin, hemen geliyorum.
E, tamam oğlum.
Hayatına yaprak çevirmemiş Çınar'ın kitap okuyan arkadaşı. Evde kesin mal var Zula. Onu almaya geldi. Ulan Çınar, ulan Çınar seni oradan çıkarayım teker teker kendi ellerimle kıracağım o kemiklerini.
Oğlum ne oldu? Ben bir yanlış mı yaptım?
Yok hala.
Ilgaz ne oluyor oğlum? Korkutma beni.
Merhaba. Ceylin ben. Sen de Defne olmalısın. Ben Ilgaz abinin arkadaşıyım. Oo, ne güzelmiş oyuncağın.
Oğlum ne arıyorsan söyle, ben bulayım.
Hala senin bulacağın bir şey değil.
Ilgaz ben bir içeri bakayım ister misin?
Bak Ceylin.
Bu kız hep yanında mı gezecek?
Çınar'ın avukatı ya hala.
Hmm.
Neva aradı. Geliyor bugün İstanbul'a. Perişan kız. Ben de dedim üzülme, bir hata olmuştur. E, kolay mı öyle nikah yolundan dönmek?
Hala hiç sırası değil.
Polis arama yaptı zaten. Başka bir yere mi baksak acaba?
Vallahi hadi siz yukarı çıkın.
Tamam.
Bahçeye çıkalım.
Olur kızım. E, çiçekleri sularız hem ha?
Hadi aferin hadi.
Korkmuş.
Polisin es geçtiği bakmadığı bir yer olmalı.
Biz yanında kalabiliyor muyuz?
Maalesef.
Ayım kalabilir mi? Çınar abim almıştı. Ona versem olur mu?
Ne oldu? Bir şey buldun.
Hı. Bu çiçek doyunca öbürüne geçeyim mi kuzum?
Tamam.
Aferin.
Defne? Tatlım oyuncak ayını ver rahatça sula.
Vermem. Çınar abimden o.
Ama ben de özledim Çınar'ı. O zaman şöyle yapalım, sana bir numara yapayım. Eğer bilirsen ayı sende kalır, bilemezsen bir saatliğine alırım, tamam mı?
Tamam.
Bozuk param var mı?
Var.
Şimdi bu parayı yok edeceğim. Nasıl yaptığımı anlayabilecek misin bakalım. Bak. Aç bakalım. Yavaş.
Yavaşça aç.
Nasıl yaptın?
Bu ne? Tatam.
Nasıl yaptın? Bir daha yap abi lütfen.
Söyle bakalım nasıl yaptın?
Bir saatliğine ama.
Şunları da yap.
Ayımı nereye götürüyor?
Defneciğim. Bak hemen getirecek, tamam mı? Söz veriyorum.
Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen.
İyi değilim ben, hiç iyi olmadım. Sen gittiğinden beri dışarı çıkmadım. İyi değilim ben, ah hiç iyi olmadım. Yatakta döndüm durdum ama hiç uyumadım. Hiç faydası yok aldığım ilaçların. Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen. Hiç faydası yok aldığım ilaçların. Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen.
Bırak kendini. Bana iyi geldi, sana da gelir.
Anlamsız geliyor şişeler, meyhaneler.
Hadi git sen.
Bana sen lazımsın, sen lazımsın, sen lazımsın sen. Hiç faydası yok aldığım ilaçları. Bana sen lazımsın.
Kahve?
Sütlüdür kesin o.
Hayır bilemedim Sayın Savcım. Sade, sert.
Fincana koyayım onları.
Tamam.
Anlatsana. Ne dedi?
Ne diyecek? Bayağı perişandı. Çok korkmuş belli. Yani konuştuğunda el ayağı titriyordu resmen. E suçluluk, pişmanlık da var tabii. Düşünsene. Aynı kan, aynı anne baba yetiştiriyor ama kardeşler birbirine benzemiyor. Huysuyu olarak diyorum ben tabii. Sağ ol.
Sonra bir hata yapıyor mesela. Senin de hayatın batıyor. Ama ne yapacaksın? Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Gene kardeş, gene aile. Bakma öyle konuşuyorum ama İnci'nin de Çınar'dan aşağı kalır yanı yok. O da işin içinde belli. Şanslısın biliyorsun değil mi? En azından kardeşin hayatta. Ben İnci hayatta olsaydı onu her türlü affeder kabul ederdim. Ben niye monologda kalıyorum acaba ya? Dilini mi yuttun sen?
Daha bundan dört saat önce emniyette içine bir kurt düşmüştü. Mesafeliydin Çınar'a. Ne oldu da şimdi kardeşim bana savunacak gibisin?
Ne var? Fikrim değişmiş olamaz mı?
Doğru düzgün söylesene sen direkt. Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki kardeşinin hala bir şansı var hayatta. Yani düzelebilir, düzelir. Eğer sen ona bu şansı verirsen.
Onu kaç kere hangi yollardan döndürdüm, ne şanslar verdim sen biliyor musun? Hayır. Sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Bir amacın ne söylesene.
Hiç.
Yok, bir ikna peşindesin.
Tamam. Ne yapacaksın bu haplarla? Anlat. Söylesene.
Doğru olan neyse onu yapacağım.
Ne?
Polise teslim edeceğim. İfademi vereceğim, savcı atanacak, dosya açılacak. Herkes yediği cezasını ödeyecek.
Ya kardeşin o senin, kardeşin. Ben İnci hayatta olsun diye canımı verirdim şu an. Sen ne doğruluğundan, ne dürüstlüğünden bahsediyorsun ya? Sen ne biçim bir abisin? Ha? Sırf adın lekelenmesin diye kardeşini mi yakacaksın gerçekten?
Kendim için değil, onun için. Yaptığı hatanın bedelini ödemesi gerektiği için.
Bırak ya. Hataymış. Kimsenin bildiği falan da yok.
Ne oluyor burada?
Çok kızgınsınız. Yıkıldınız gerçekten, çok iyi anlıyorum. Affedilmesi zor bir hata yaptı.
Hata mı? Biraz hafif değil mi? Hı? Ömrümce bu adamlarla mücadele ettim ben. Bak burnumun dibinde bitti.
Tamam, haklısınız. Ama kimse bilmiyor. Bilmek zorunda da değil.
Saçmalama Ceylin, hiçbir şeyin üstü örtülmeyecek. Polise teslim edeceğiz, konu kapandı.
Belki bu bir yardım çığlığıdır. Ha? Hiç düşündünüz mü?
Yani siz o kadar kusursuzsunuz ki sizin gibi olmak imkansız. Yani belki de Çınar burnunuzun dibine sokarak ne kadar akıllı ve zeki olduğunu göstermek istemiştir.
Ne yapalım yani, takdir mi edelim?
Yargılamayın. Affedici olun. Bir kere de polis değil baba olun ya. Çocuk sevildiğini hissetsin.
Nasıl olacak şöyle? Ha? Bizi bu duruma düşürdüğü için sevgimizle mi ödüllendirelim?
Evet komiserim. Aile olmak böyle bir şey çünkü. Bir anne baba çocuğunu koşulsuz sever. Tabii ki üzülebilirsiniz, kızabilirsiniz ama ne olursa olsun o çocuğu sevmek zorundasınız.
Yok öyle bir şey.
Pazarlık mı yaptı seninle?
Evet. Polise şikayet etmezseniz her şeyi anlatacağını söyledi.
Bak, bak utanmadan bir de pazarlık yapıyor. Abim ne der, babam ne der, ne duruma düşerler hiç düşünmüyor. Günahında boğuyor bizi be.
Çıkış yolu arıyor sadece çocuk.
Sen de en az onun kadar suçlusun. Sus. Başkasının şerefi üzerinden el sıkışmaktan utanmıyor musun? Ilgaz, oğlum ne gerekiyorsa yap.
Ilgaz. Bak Çınar İnci'nin o gece Ozanlardan sonra ne yaptığını biliyor. Nereye gittiğini söyleyecek bize. Ya sen kardeşin kurtulsun istemiyor musun? Bak sustukça cinayet üstüne kalacak.
Yapamam Ceylin.
Ya ne olursun yalvarıyorum sana ya, ne olur.
Bak ne olursa olsun ben bu gerçeği bulacağım. Sana söz veriyorum ama bunu yapamam. Eren kardeşim. Hemen bize gelmen lazım acil.
Hayatımda senin kadar katı, kütük gibi dürüst birine rastlamadım. Ama hayranlık duyuyorum. Gerçekten bravo. Adaletin herkese eşit, sıfır kayırma. Ama aynı zamanda senden tiksiniyorum. Ya sen bunu kardeşine nasıl yaparsın? Onun da benim de son ihtimalimizi elimizden aldın. Eğer kardeşimin dosyası faile meçhule düşerse sana bunu ödeteceğim.